Merhaba, hareket problemlerinin ilk testi ile devam ediyoruz. İlk sorumuz. Hızı saatte 28 kilometre olan bir araç 2,5 saatte kaç kilometre yol alır? Arkadaşlar 2,5 saatte ne kadar yol alacağını bulacağız. Burada şunu kullanabiliriz. Formülümüz neydi? X yani yol eşittir hız çarpı zamandı. X eşittir yani yol eşittir. Hızımız ne arkadaşlar? 28 kilometre. Zamanımız ise 2,5 kilometre. 28 ile 2,5'u çarparsanız 56, 14 daha 60, 70 yapacaktır arkadaşlar. O halde doğru cevap D şıkkı. Hızı saatte 12 kilometre olan bir yaya 3 dakikada kaç metre yol alır diye soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın saatte 12 kilometre yol alıyormuş. Yani 1 saatte kaç dakika var? 60 dakika var. 60 dakikada 12 kilometre yol alıyormuş. Bize 3 dakikada ne kadar yol alacağını soruyor. 3 dakikada x kilometre yol alır diyoruz. Doğru orantı yaparsak arkadaşlar 60 çarpı x eşittir 3 çarpı 12. Sadeleştirme yapalım. 60'ı 6'ya bölelim. 10 kalsın. 12'yi 6'ya bölelim. 2 kalsın. Bir daha 2'ye bölelim. 1 kalsın. 10'u 2'ye bölelim. 5 kalsın. 5'i karşıya bölüm olarak yollarsam x eşittir 3 bölü 5 km çıkar arkadaşlar. Şimdi 3 bölü 5 km. Biliyorsunuz ki arkadaşlar 1 kilometre neye eşittir? 1000 metreye eşittir. Bize soruda kaç metre yol alır diye soruyor. O halde bulmuş olduğum bu kilometreyi metreye çevirmek için ne yapmam lazım? 1000 ile çarpmam lazım. O halde x eşittir 3,5 çarpı 1000. 3,5 ile 1000'i çarparsanız 5 ile 1000'i sadeleştirin 200 kalsın. 3 kere 200 eşittir 600 metre. Doğru cevap E şıkkı. Saatte 120 kilometre hızla giden bir araç 3 saat 20 dakikada kaç kilometre yol gider? Şimdi değerli arkadaşlar bakın burada bu işi 20 dakika bozuyor. 3 saat dese sadece 120 ile 300 çarparım. O halde 3 saat 20 dakikayı şöyle yazalım. 3 saat 20 dakika. Şimdi şuradaki 20 dakikayı saate çevirelim arkadaşlar. 60 dakika 1 saat ise 20 dakika kaç saattir diye soruyorum. Ve doğru orantı yapıyorum. Çapraz çarpıyorum. 60x eşittir 20. Her iki tarafı sadeleştirirsem 20'ye böldüm 3, 20'ye böldüm 1. Buradan da x eşittir ne geldi? 1 bölü 3 geldi. Demek ki arkadaşlar bu 20 dakika neymiş? 1 bölü 3 saatmiş. O halde ben 3 saat 20 dakikayı şu şekilde yazabilirim. 3 saat artı 1 bölü 3 saat. Buradan çarparsam 3 kere 3 9, 1 daha 10 bölü 3. Yani bu 3 saat 20 dakika yerine arkadaşlar ne yazabiliriz? 10 bölü 3 saat yazabiliriz. Kaç kilometre yol gider diye soruyor. O halde yol eşittir hız çarpı zaman. Eşittir. Hızımız 120. Zamanımız 10 bölü 3 saat. Hemen sadeleştirme yapıyorum. 123'e böldüm 40 kaldı. 3'ü 3'e böldüm 1 kaldı. 40 ile 10'u çarparsam ne yapar arkadaşlar? 400 yapar. Doğru cevap C şıkkı. 120 kilometrelik bir yolu sabit bir hızla 6 saatte giden bir araç hızını saatte 10 kilometre arttırırsa aynı yolu kaç saatte gider? Arkadaşlar yolumuz belli, 120 kilometre. Zaman da belli, 6 saat. O halde x eşittir v çarpı t formülünde bunları yerine yazalım. Yol 120 kilometre. Hızımızı bilmiyoruz arkadaşlar. V diyelim buna. Zaman ise 6 saat. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde 6'lar birbirini götürür. V eşittir 20 kilometre çıkar. Demek ki aracın hızı 20 kilometreymiş arkadaşlar. Şimdi bu araç hızını 10 kilometre arttıracak. Hızını 10 kilometre arttırırsa arkadaşlar hızı ne olur? 30 kilometre olur. Diyor ki aynı yolu yani 120 kilometrelik yolu 30 kilometre hızla ne kadar sürede alır? Her iki tarafı 30'a bölelim. 30'lar birbirini götürdü. 120'yi 30'a bölerseniz t eşittir ne çıkacaktır? 4 çıkacaktır arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. A kentinden B kentine doğru yola çıkan bir araç önce saatte 65 km hızla 3 saat. Daha sonra saatte 40 km hızla giderek B'ye ulaşıyor. Hızla 4 saat giderek B'ye ulaşıyor. Buna göre A ve B kentleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Değerli arkadaşlar, A'dan yola çıktık. Hızımız 65 kilometre ve biz 3 saat gidiyoruz. O halde x eşittir, yani yol eşittir hız çarpı zaman formülünden x eşittir. Hızımız 65, zamanımız 3 saat olduğuna göre çarparsanız arkadaşlar ne çıkar? 195 kilometre çıkar. Daha sonra arkadaşlar biz 40 kilometre hızla 4 saat gidiyoruz. Yine x eşittir yol hız çarpı zaman formülünden 40 çarpı 40 kilometre hızla 4 saat gittiğimizden 40 ile 4'ü çarpıyorum. 160 kilometre yol gidiyorum. Önce arkadaşlar 195 kilometre yol gittim. Daha sonra 160 kilometre yol gittim. Ve B kentine vardım. Aradaki yol 160 ile 195'in toplamıdır. Toplarsanız 5, 5, bir elde 355. Doğru cevap C.
Bir araç A kentinden B kentine saatte 80 kilometrelik bir hızla 5 saatte gidiyor. B kentinden A kentine ise 8 saatte dönüyor. Buna göre bu aracın dönüş hızı saatte kaç kilometredir? Değerli arkadaşlar, şöyle bir A kenti ile B kentini gösterelim. Burası A kenti, burası da B kenti olsun. Şimdi A kentinden B kentine giderken bu arkadaş saatte 80 kilometrelik bir hız yapmış ve 5 saatte gitmiş. O halde yol eşittir hız çarpı zaman formülünde yol eşittir. Hızımız 80 kilometre, zamanımız 5 saat olduğuna göre yolumuz ne çıkacaktır arkadaşlar? 400 kilometre çıkacaktır. Demek ki A kenti ile B kenti arası 400 kilometreymiş. A kentine dönerken kaç saatte dönmüş arkadaşlar? 8 saatte dönmüş. Şimdi x eşittir v çarpı t formülünde yolumuzun 400 kilometre olduğunu artık biliyoruz. O halde yol yerine ne yazabiliriz? 4 yazabiliriz. Hızımız ise arkadaşlar belli değil. Zaten bize dönüş hızı soruluyor. O halde buraya v yazıyoruz. Zaman ise 8 saat. O halde buraya 8 yazalım ve her iki tarafı 8'e bölelim. 8'e böldüğümde arkadaşlar v eşittir ne çıkacaktır? 50 çıkacaktır. Şıkkı. Bir araç bir yolu saatte 120 kilometrelik bir hızla 6 saatte gidiyor. Hemen yapalım arkadaşlar. X eşittir V çarpı T'den. X eşittir. Hızımız ne arkadaşlar? 120. O halde hız yerine 120 yazdım. Zamanımızda zaman yerine 6 yazdık ve çarptık. Ne oldu arkadaşlar? 720 km çıktı. Diyor ki bu araç aynı yolu 8 saatte döndüğüne göre hızını saatte kaç kilometre azaltmıştır? Değerli arkadaşlar, bu araç aynı yolu 8 saatte dönmüş. O halde x eşittir v çarpı t formülünde x yerine ne gelecek arkadaşlar? 720 gelecek. O halde buraya ne yazıyoruz? 720 yazıyoruz. Eşittir. Hızımızın ne olduğunu bilmiyorum. Dönüş hızımın ne olduğunu bilmiyorum. O halde buraya v yazıyorum. Ama dönerken yolda kaç saat zaman geçirdiğimi biliyorum. 8 saat. O halde t yerine de 8 geliyor. Her iki tarafı 8'e böldüğümüzde değerli arkadaşlar, buradan v eşittir ne çıkacaktır? 90 kilometre çıkacaktır. Aracımızın ilk hızı saatte 120 idi. Hızımız saatte 90'a düştü. Yani hızımız saatte 30 kilometre azaldı. Doğru cevap D şıkkı. Bir araç iki şehir arasını sabit hızla 7 saatte gitmektedir. Hızını saatte 18 kilometre arttırırsa aynı yolu 5 saatte gideceğine göre iki şehir arası kaç kilometredir? İki şehrimizi çizelim arkadaşlar. Burası A şehri olsun. Burası da B şehri olsun. Şimdi ilk bilgilere göre bu araç x kilometre hızla bu yolu 7 saatte gidiyor.
Ancak bu x kilometre hızını x artı 18'e çıkartırsa, yani x artı 18 kilometre hızla giderse bu yolu 5 saatte gidiyor. Yukarıdaki bilgiler için ve alttaki bilgiler için birer denklem oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi yolumuza x demeyelim bu sefer, y diyelim, karışmasın. Yol eşittir. Direkt yol dedim karışmasın diye. Hız çarpı zaman da arkadaşlar. Hızımız ne burada? X kilometre. X çarpı zamanımız ne? 7. O halde x çarpı 7. Aynı şekilde alttaki ifade için yol eşittir. Hızımız ne? X artı 18. O halde x artı 18 çarpı zamanımız ne? 5. Alttaki ifadeyi dağıtarak yazarsam 5x artı 90. Şimdi değerli arkadaşlar, hem alttaki ifade hem de üstteki ifade yola eşit olduğuna göre x çarpı 7 ile 5x artı 90 birbirine eşittir. Yani 7x eşittir 5x artı 90. 5x'i karşıya alayım. 7x'ten 5x çıkarsa 2x eşittir 90. Her tarafı 2'ye bölersek x eşittir ne gelecektir? 45 kilometre gelecektir arkadaşlar. Demek ki bu aracımızın ilk hızı 45 kilometreymiş. Bize iki şehir arasındaki yol soruluyor. Yolu bulmak için x yerine 45'i ya bu denklemde ya da bu denklemde yerine yazmam lazım. Yukarıdakinde yazalım. X yerine 45 yazarsak 7 çarpı 45 ne yapar? 280 315 yapar. Doğru cevap Bursa. Bir araç D'den E'ye saatte V artı 18 km hızla 9 saatte gidip saatte V eksi kilometre hızla 12 saatte dönüyor. Buna göre DE yolu kaç kilometredir? Evet değerli arkadaşlar, bir önceki soruya benzer bir şekilde çözeceğiz. Şimdi yolumuzu çizelim. Burası D şehri olsun. Burası da E şehri olsun. Şimdi arkadaşlar bu araç giderken V artı 18 kilometre hızla 9 saat gitmiş. Gelirken ise arkadaşlar aynı yolu V eksi 2 kilometre hızla gitmiş, gelmiş ve 12 saatte tamamlamış yolu arkadaşlar. Şimdi x eşittir V çarpı T formülünden x eşittir. Yani yolumuz eşittir. İlk hızımız ne arkadaşlar? V artı 18. O zaman V yerine ne yazıyoruz? V artı 18 yazıyoruz. Çarpı saat, yani 9 saat. X eşittir 9V artı, dağıtıyorum bu ifadeyi içeriye. 9 ile 18'i çarparsak arkadaşlar 162 yapar.
Şimdi ikinci ifadeye bakalım. İkinci verilerimizi formüle yerleştirelim. X eşittir V çarpı T. X eşittir. Hızımız ne? V eksi 2 kilometre çarpı zamanımız ne? 12 saat çarpı 12. Dağıtırsak arkadaşlar x eşittir 12V eksi 24. Şimdi değerli arkadaşlar yol aynı olduğuna göre 9V artı 162 ile 12V artı eksi 24 birbirine eşittir. 9V artı 162 eşittir 12V eksi 24. V'leri bir tarafta toplayalım. O halde 9V'yi karşıya yolluyorum. Eksi 24'ü buraya alıyorum. Eksi 24 buraya artı 24 olarak gelecektir. Toplarsak arkadaşlar 6, 8, 186 eşittir. 12V'den 9V çıkarsa 3V kalacaktır. Her iki tarafı 3'e bölersek arkadaşlar V eşittir 62 kilometre gelir. DE yolu kaç kilometredir diye soruyor. Değerli arkadaşlar burada ya buraya ya da buraya V yerine 62 yazdığımda yolu bulacağım. Buraya yazmayı tercih ediyorum. X eşittir 12 çarpı 62 eksi 24. Buradan da arkadaşlar doğru cevap 720 kilometre olarak gelecektir. Cevabımız Bursa. Bir otomobil hızını saatte 30 kilometre arttırsaydı 9 saatte aldığı bir yolu 7 saatte alacaktı. Buna göre bu otomobil hızını saatte 60 kilometre azaltırsa aynı yolu kaç saatte alır? Şimdi gene arkadaşlar bir A şehri ile B şehri çizelim. Burası A şehri, burası da B şehri. Şimdi bir araç eğer ki arkadaşlar hızını 30 kilometre arttırsaydı 9 saatte aldığı bir yolu 7 saatte alacaktı. Demek ki arkadaşlar V kilometre hızla gittiğinde bu araç bu yolu 9 saatte alıyor. Ama hızını 30 saat arttırırsa, yani hızı V artı 30 olsaydı, V artı 30 kilometre olsaydı bu araç bu yolu 7 saatte alacaktı. Demek ki arkadaşlar ilk veriler için x eşittir V çarpı T formülünde x eşittir V çarpı 9 yazabilirim. İkinci veriler için x eşittir V çarpı T formülünde x eşittir hız yerine artık ne yazacağım arkadaşlar? V artı 30 yazacağım. V artı 30 çarpı zamanım ne? 7 saat. Buraya da 7 yazacağım. Buradan dağıtırsak arkadaşlar x eşittir 7V artı 210 gelecektir.
X'ler birbirine eşit olduğuna göre 9V neye eşittir arkadaşlar? 9V eşittir 7V artı 210. 7V'yi karşıya yollarsak 2V eşittir 210. Buradan da V eşittir ne gelecektir? 105 kilometre gelecektir. Değerli arkadaşlar, şimdi bizim yolu bulmamız lazım. V yerine 105 yazarsak burada 105 ile 9'u çarptığımızda x eşittir 945 gelecektir. Arkadaşlar yolumuz 945 ve hızımız 105. Diyor ki hızını saatte 60 kilometre azaltırsa 60 kilometre azalttığımda yeni hızım ne olur? 55 olur. Kaç saatte alır diye soruyor. Zamanı bilmiyorum ama yolun 945 olduğunu biliyorum. O halde arkadaşlar her iki tarafı 55'e böldüğümde buradan da t eşittir ne gelecektir? 19 gelecektir. Doğru cevap D şıkkı. A ve D şehirleri arası 1800 kilometredir. A'dan saat 7.30'da saatte 30 kilometre hızla yola çıkan bir araç B ve C noktalarında 40'ar dakika mola vererek D'ye varıyor. Araç her moladan sonra hızını saatte 10 kilometre arttırıyor. AB, BC ve CD yolları birbirine eşit olduğuna göre araç D'ye saat kaçta varır? Şimdi arkadaşlar şu mesafenin ben 1800 kilometre olduğunu biliyorum. Burada 1, 2, 3 kısım var. O halde bunlar da birbirine eşitse AB arası 600 kilometre, burası da 600 kilometre ve burası da 600 kilometre olacaktır. Şimdi A'dan B'ye gelişi hesaplayalım. AB arasını, ki bu ifade 600 eşittir arkadaşlar. Hızını saatte 30 kilometre hızla yola çıkmış. O zaman hızımız 30. Kaç saatte alır diye merak ediyorum. Ve her iki tarafı 30'a bölüyorum arkadaşlar. Her iki tarafı 30'a böldüğümde t eşittir ne çıkar? 20 saat çıkar. Şimdi ben B noktasında ne yapacağım arkadaşlar? 40 dakika mola vereceğim. Daha sonra BC yolunu almaya başlayacağım. BC yolunun da 600 olduğunu biliyorum. O halde 600 eşittir. Unutmamam gereken nokta şu. Her moladan sonra hızımı 10 kilometre arttırıyorum. Yani yukarıdaki hızım 30'du. Artık kaç olacak? 40 olacak. 40 çarpı t. Her iki tarafı 40'a bölersem arkadaşlar t eşittir ne çıkacaktır? 15 çıkacaktır. Şimdi nereye geldim? C noktasına geldim. C noktasında da arkadaşlar ne yaptım? 40 dakika mola verdim.
Daha sonra arkadaşlar CD yolunu almaya başladım. CD yolu yine 600 kilometreydi. Hızımı 40'tan nereye çıkarttım? 50'ye çıkarttım. Çarpı T dersem T de buradan arkadaşlar 12 saat çıkacaktır. Şimdi toplamda arkadaşlar 20 buradan, 15 buradan 35 saat. 12 de buradan 47 saat zaman harcadım. 40 dakika burada, 40 dakikada burada, artı 80 dakikada ne verdim arkadaşlar? Mola verdim. O halde toplamda şu 80 dakikayı 60 artı 20 olarak yazarsam ne yaptım? 48 saat 20 dakika yolda zaman harcadım. Şimdi saat 7.30'da yola çıkmıştım arkadaşlar. Saat 7.30'a 48 saat eklerseniz ne olur? 48 saat. Saat yine 7.30 olacaktır. Çünkü tam 2 gün geçmiştir. Artı 20 dakika eklerseniz arkadaşlar saat kaç olur? 7.50 olur. O halde doğru cevap E şıkkı. Yukarıda görüldüğü gibi iki araç A kentinden B kentine doğru aynı anda 80 km ve 40 km hızlarla hareket ediyor. AB arası 400 km olduğuna göre hızlı araç yavaş araçtan kaç saat önce B kentine varır? Arkadaşlar bu mesafe 400 km ise 80 km hızla giden araç bu mesafeyi 5 saatte, 40 km hızla giden araç da bu mesafeyi 10 saatte alacaktır. Aradaki zaman farkı 5'tir. Doğru cevap D şıkkı. Hızları saatte 24 km ve 32 km olan iki araç aynı anda aynı noktadan zıt yönde harekete başlıyor. 5 saat sonra iki araç arasındaki mesafe kaç kilometre olur? Hemen bir yol çizelim. Şuradaki bir noktadan arkadaşlar aracımızın bir tanesi buraya 24 km hızla, diğeri de diğer tarafa arkadaşlar 32 km hızla yol alıyor. Zıt yönde hareketlerde hızlar ne yapılıyordu arkadaşlar? Toplanıyordu. Bu iki hızı toplarsak 6, 56 kilometre yapar. X eşittir V çarpı T. X eşittir V'miz kaç arkadaşlar? 56. Zaman kaç? 5 saat. Çarpı 5. Buradan da X eşittir arkadaşlar ne gelecektir? 280 gelecektir. Doğru cevap A şıkkı.
Hızları saatte 20 km ve 27 km olan iki araç aynı anda ve aynı yönde harekete başlıyor. Kaç saat sonra iki araç arasındaki mesafe 35 km olur diye soruyor. Hemen bir yol çizelim. Arkadaşlar buradan 27 km ve 20 km hızlara sahip iki araç yola çıkıyor. Aynı yönde hareketlerde hızların neyini alıyorduk? Farkını alıyorduk. O halde benim hızım kaç olacaktır? 7 kilometre olacaktır. X eşittir V çarpı T formülünde yolun kaç olduğunu söylemiş? 35 kilometre olduğunu söylemiş. O halde X yerine 35 yazıyoruz. Hızımız kaçtı? 7 kilometreydi. Hemen T'yi de buraya yazalım ve her iki tarafı 7'ye bölelim. Her iki tarafı 7'ye böldüğümüzde T eşittir ne gelecektir? 5 saat gelecektir. Doğru cevap C şıkkı. Aralarında 720 kilometre mesafe bulunan iki aracın saatteki hızları sırasıyla 72 kilometre ve V kilometredir. Bu iki araç aynı anda birbirlerine doğru harekete geçtikten 8 saat sonra karşılaştıklarına göre V kaçtır? Evet arkadaşlar, aralarında 720 kilometre var ise bir yol çizelim yine. Bu aradaki mesafe 720 kilometreymiş. Şimdi değerli arkadaşlar, iki aracın hızları 72 ve V. Bu iki araç aynı anda birbirlerine doğru harekete geçiyor. Yani burası 72, burası da V'ymiş. Şimdi iki araç birbirlerine doğru harekete geçiyorlarsa hızlarını ne yapıyorduk arkadaşlar? Topluyorduk. O halde hızımız ne? 72 artı V olacaktır. X eşittir V çarpı T formülünden. Ben yolun 720 kilometre olduğunu biliyorum. Eşittir. Hızın da 72 artı V olduğunu biliyorum. Zamanın da arkadaşlar 8 saat olduğunu biliyorum. O halde bu ifadeyi 8 ile çarpıyorum. 720 eşittir. Bu ifadeyi dağıtırsam içeriye 72 ile 8'i çarpın. 7 kere 8 56, 2 kere 8 16. Ne yapar? 576 yapar arkadaşlar. Artı 8V. 576'yı karşıya yollayalım. 720 eksi 576. Neye eşittir bakalım. 10'dan 6 çıktı 4. 1'den 7 çıkarsa bir 4 daha gelir arkadaşlar. 6'dan 5 çıkarsa 144 gelir. Eşittir 8 V. Her iki tarafı 8'e bölersek V eşittir 18 yapar arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. Evet, teşekkürler. Hepinize iyi çalışmalar.